Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüs pek çok ülkede paniğe yol açtı ve pek çok kişi de hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi ise tedavi altında.
Evet, bu virüsün iki haftalık kuluçka döneminde belirti vermediğini ancak insandan insana bulaştığını biliyoruz. Koronavirüste en etkin mücadele yöntemi bağışıklık sistemini güçlü tutmak. Bu da aslında çok zor değil. Dengeli beslenmek, su içmeye özen göstermek ve hareketli bir yaşam tarzı sizi virüslerden koruyor. Ayrıntılara birlikte bakalım.
Hep dile getiriyoruz. Koronavirüse karşı mücadelede en etkili silahlar hijyene dikkat etmek ve bağışıklık sistemini güçlü tutmak diyoruz. Neyse ki Türkiye bu konuda şanslı.
Efendim, koronavirüse karşı henüz geliştirilmiş bir aşı ya da ilaç yok. Korunmak için tek bildiğimiz ve belki de en önemli nokta ise bağışıklık sisteminin güçlü olması gerektiği. Bunun için de sağlıklı beslenmek, tedbirli olmak gerekiyor ama bağışıklık sistemi için önemli olan bir şey daha var, o da spor.
Evet çocuklar, biliyorsunuz ki ülkece ve dünyaca kovid on dokuzla mücadele ediyoruz. Diğer hastalıklarla da hem de kovid on dokuzla mücadele etmek için en önemli şey güçlü bir bağışıklık sistemi. Biliyorsunuz ki düzenli spor yapmak sağlıklı yaşamın en önemli ilkelerinden bir tanesi. E, diyeceksiniz ki hocam, e, bu hastalıkla ne alakası var? Spor, yani düzenli egzersiz kalp sağlığımızı güçlendiriyor ve vücudumuzdaki koruyucu hücrelerin vücutta daha rahat dolaşmasını sağlıyor. O yüzden de doktorlar düzenli egzersizi güçlü bir bağışıklık sistemi için öneriyorlar. Bugün de sizinle, e, yavaş yavaş, e, ve hafif tempolarla, e, güzel bir egzersiz yapacağız. Önce ısınıyoruz. Eller belde, çok yavaş. Başımı iki sola iki sağa esnetiyorum. Çok yavaş. Öne geriye, beden eğitimi derslerinde hep yaptığımız hareketler zaten. Esnetiyoruz. Evet. Şimdi yavaşça sola sağa bakıyorum. Evet. Omuz başlarıma doğru bakıyorum. Evet. Omuzlarımı çeviriyorum şimdi. Ters. Evet. Sağ kolumu yukarıya kaldırdım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Eller önde. bir, iki. Bu hareketleri ben video süremiz çok uzamasın diye kısa kısa geçiyorum. Bu hareketleri istediğiniz sürede yapabilirsiniz. Evet. Şimdi derin nefes alıyorum.
İyice derin nefes aldım. Ciğerlerimi doldurdum. Uzanabildiğim kadar yukarı uzanıyorum. Bırakıyorum. Tekrar aldım derin nefes. Aldım, aldım, aldım. Bıraktım. Evet, şimdi yavaşça parmak uçlarıma doğru esniyorum. Çok zorlamıyorum. Yavaş yavaş sola, sağa, ortaya, arka bacaklarımı, vücudumu gerdiriyorum. Evet, belli bir süre bekliyorum. Bırak. Evet. Ayaklarımı yanlara açtım. Kelebek hareketimizi hatırlıyorsunuz. Evet, tam yirmi tane yapacağım. altı, yedi, sekiz, evet yirmi tane bittikten sonra sağ bacağıma doğru kapanıp bekliyorum. Yaklaşık sekiz saniye değişti. Diğer bacağıma bırak. Evet. Şimdi oturdum. Evet, kameramanım da birazcık aşağı doğru gelecek. Evet. Oturdum. Ben biraz yan dönüyorum çocuklar. Evet, buradayım. bir, iki, üç, dört. Bakın burada dik duracağım. bir, iki, dik durdum. üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi derin nefes alıyorum. Oturduğum yerde ayaklarım gergin. Al derin nefes. Ver. Parmaklarını kendine çek ve bekle. Tekrar al derin nefes. Parmaklarını kendine çek ve kapan. Bekle sekiz saniye. Bırak. Evet. Ayaklarımı yana açtım. Öne doğru esniyorum. Ellerimi, ellerimden destek alabilirim. Öne doğru koyuyorum bu şekilde. Evet, bekliyorum şimdi. Yaklaşabildiğim kadar yere yaklaştım. Bıraktım. Şimdi sağ bacağımı başımı dizime değdirmeye çalışıyorum. Sonra sol bacağıma. Evet. Bıraktım. Egzersiz yapacağız çocuklar. Buradayım. Ayaklarımı mekik pozisyonuna alıyorum. Yastığı göğsüme koydum. Yastığı kaldırabildiğim kadar yukarı kaldıracağım. Şimdi buradayım. Başlıyorum. Derin nefes alıyorum. Yukarı kalktığımda vereceğim. Aldım derin nefes. Yastığı kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum yukarıya. Evet. Kaldırıyorum. Evet. Bu hareketi kendi güç ayarınıza göre, yani dayanıklılığınıza göre en az on olmak üzere istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Daha sonra bir şınav hareketimiz var. Erkek, genelde erkekler yani okuldayken e, bu konuda bayağı bir e, rekora doğru koştunuz e, bu fiziksel ölçümlerde. E, şimdi de tekrar bir şınav hareketimiz var. İsteyenler normal şınav pozisyonu, ayaklarım kapalı, kalçam çok yukarıda değil, karşıya bakarak göğsüm yere değecek şekilde şınav çekiyoruz. Yapamayanlar dizlerimi yere koydum. Evet, yine vücut ağırlığım kollarımda.
Evet, şınavımızı çekiyoruz. Bu da en az beş şeklinde çekilebilir. Şöyle bir düşündüm. <laughs> Kaç çekebilirsiniz diye en az. Evet. Bugünlük egzersiz programlarımız bunlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Şimdi meydan okuyorum size. Bakalım bu hareketi kaçınız yapabilecek?